Çocuğum, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin bebeğim? Arkadaşlar merhabalar. Çocuğum gelmiş böyle. Yerim ben seni. Rengini yerim ben seni. Çok tatlısın ama ha. Sen çok tatlısın ha çocuğum. Benim masum meleğim. Benim masum meleğim. Çok tatlı arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bu ikiz zaten bizim. Bir tanesi var, bir tane daha var. Ötekini bilmiyoruz nerede. Bakın. Ha şuradaymış. Bakın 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 bakın. Şurada mı yatıyor? Bir tane daha masum meleğim yatıyor burada. Şöyle gidelim arkadaşlar yanına. Çocuğum benim. Oy oy. Böyle yatıyorlar arkadaşlar. Bakın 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 çocuğuma bakın. Bu çocuğum da buradaymış. Bu çocuğum da